PAKURD Akademi'nin Ekonomi Konuşmaları programına hoş geldiniz. Bu seride ülkelerin ekonomik yapılarını detaylıca inceliyor ve ardından bu deneyimlerden Kürt milleti ne öğrenebilir sorusuna birlikte yanıt arıyoruz. Geçen bölümde Güney Kore'yi ele almıştık. Bu sefer Latin Amerika'nın dev ülkesi Brezilya'yı ele alacağız. Yalnızca bu ülkenin ekonomik yapısını değil, bu yapının içinde gizlenen eşitsizlikleri, halk hareketlerini, kalkınma modellerini ve küresel pozisyonunu inceleyeceğiz. Yanımda Cemal var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Şehriban. Brezilya, hem doğal kaynakları hem de sosyal yapısıyla çok katmanlı bir ülke. Hem derslerle dolu hem de çelişkilerle. Başlayalım. İlk soru benden. Bize Brezilya ekonomisinin genel yapısını anlatır mısın?
Brezilya ekonomisi büyüklük olarak dünyanın 9. büyük ekonomisi. 2024 verilerine göre gayri safi yurt içi hasılası 2,3 trilyon dolar civarında. Ancak kişi başına düşen gelir yalnızca 10.200 dolar. Bu düşük görünmenin sebebi devasa eşitsizlikler. Ülke, hem São Paulo gibi dev finans merkezlerine hem de elektrik, su gibi temel hizmetlerin dahi ulaşmadığı favelalara ev sahipliği yapıyor. Gelir dağılımı açısından ise durum berbat. Brezilya dünyanın en adaletsiz gelir dağılımlarından birine sahip. En zengin %10, toplam gelirin %48'ini alıyor. Aynı zamanda Brezilya'da sosyal hizmetlerden faydalanamayan milyonlarca kişi var. Bu da kayıt dışı ekonomiyle birlikte büyük bir marjinal alan yaratıyor. Tarihsel olarak bakarsak bu eşitsizlik ta köleliğe ve sömürge dönemine dayanıyor. Brezilya, Amerika kıtasında köleliği en geç kaldıran ülkeydi. 1888 yılına kadar 4 milyon Afrikalı köle ithal etmişti. Toprak reformu yapılmadı. Elitler toprak ve servet üzerinde tam egemenlik kurdu. Bugünkü tablo bunun mirası. Brezilya, 8,5 milyon kilometrekarelik yüzölçümüyle dünyanın en büyük 5. ülkesi, 215 milyonluk nüfusuyla ise dünyadaki en kalabalık 7. ülke. Coğrafi olarak kıtanın neredeyse yarısını kaplıyor ve 10 ülkeyle sınır paylaşıyor. Coğrafik büyüklüğü neredeyse tüm Avrupa kıtası kadar. Dünyanın 9. büyük ekonomisi. Ülke doğal kaynak açısından çok zengin. Demir cevheri ve niyobyumda dünya lideri. Tarımda soya fasulyesi, kahve ve şeker kamışı ihracatında ilk sırada. Bunlar ilk aklıma gelenler. Başka neler vardı?
Biliyorsun, ben bir ara hayvancılık işi yapıyordum. Brezilya, dünyanın en büyük sığır eti ihracatçısı. 2023 yılında 2,3 milyon ton sığır eti ihraç etmişler. Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve Arap ülkeleri başlıca alıcılar. Ülkede yaklaşık 230 milyon baş sığır bulunuyor. Yani neredeyse her birey için bir hayvan var. Ayrıca tavuk ve domuz eti ihracatında da ilk sıralardalar. Bu üretim, çoğunlukla büyük çiftliklerde yani fazendaslarda yoğun biçimde yapılıyor. Ancak bu modelin bir bedeli var. Amazon ormanlarının %80'inden fazlası, hayvancılığa açılan meralar nedeniyle yok oldu. Ama unutmayalım, kalkınma, doğaya zarar vermeden de yapılabilir. Ekolojik sürdürülebilirlik, bizim kalkınma modelimizin merkezinde olmalı. Ama tüm bu kaynaklara rağmen Brezilya hala yolsuzluk, kent yoksulluğu, gölge ekonomi ve eğitim eşitsizliğiyle boğuşuyor.
Çok büyük bir ülke. Peki enerji politikaları neye dayanıyor?
Brezilya enerji alanında dünyada örnek gösterilen ülkelerden biri. Elektriğinin %63'ü hidroelektrik santrallerden geliyor. 2024 yılında toplam elektrik üretiminin %86'sı yenilenebilir kaynaklardan sağlandı. Bu rakam AB ortalamasının neredeyse iki katı. Petrol konusunda da güçlüler. Devletin sahibi olduğu Petrobras, günde 2,9 milyon varil petrol üretiyor. Ancak Petrobras aynı zamanda 2014 yılında patlayan dev bir yolsuzluk skandalının da merkeziydi. Lava Jato yani oto yıkama operasyonu adı verilen bu soruşturmada, 150'den fazla milletvekili ve birçok iş insanı rüşvet ağlarına karıştı. Petrobras, hem milli kalkınmanın aracı hem de yozlaşmanın simgesi haline geldi. Etanol üretimi Brezilya'da çok yaygın. Özellikle şeker kamışından üretilen biyoyakıtlar sayesinde ülkenin otomotiv yakıtının %25'i etanolden karşılanıyor. Ancak bu üretim Amazon ormanlarını tehdit ediyor, çünkü tarım alanları ormana doğru genişliyor.
LatinAmerika ülkeleri denince benim aklıma daha çok sol, sosyalist ekonomi modelleri geliyor. Kooperatifçi bir yapısı var Brezilya'nın. Bu durum ekonomide nasıl bir rol oynuyor?
Brezilya'da kooperatifçilik, özellikle tarım alanında çok güçlü. Yaklaşık 6800 tarım kooperatifi bulunuyor ve bunlar yaklaşık 1 milyon çiftçiyi temsil ediyor. Kooperatifler sadece üretimle değil, ürün işleme, pazarlama, finans, sigorta gibi alanlarda da aktif. Ayrıca Sicoob ve Sicredi gibi büyük finansal kooperatifler kırsal bölgelerde bankacılık hizmeti veriyor. Bu kurumlar sayesinde büyük bankaların gitmediği yerlere kredi ulaşıyor. Bu, kırsal kalkınma için hayati bir öneme sahip.
Kırsal kalkınma demişken MST'den bahsetmemek olmaz. Yani Topraksız Köylüler Hareketi. 1984'te kurulmuş ilginç bir hareket. Temel hedefi toprak reformu ve tarımsal özyeterlilik. Bugüne kadar 350 binden fazla aileye toprak kazandırdılar. MST yalnızca bir tarım hareketi değil. Aynı zamanda okul açıyor, kooperatif kuruyor, siyasal eğitim veriyor.
MST'nin yaptığı şey şu: İşlenmeyen toprakları işgal ediyorlar. Üretime açıyorlar ve devletten mülkiyet hakkı talep ediyorlar. Latin Amerika'nın en güçlü halk hareketlerinden biri. Brezilya'da durum buyken, örneğin Güney Kürdistan'da tarlalarımız boş bir şekilde duruyor. Köylüler tembellikten tarım yapmıyorlar. Güney Kürdistan hükümetinin de bu yönlü bir çabası yok ne yazık ki.
Biraz sosyal devlet uygulamalarına da bakalım istersen. En bilinen örnek Bolsa Familia yani aile yardımı programı. 2003 yılında başlatıldı. 13 milyon yoksul aileye, çocuklarını okula göndermeleri ve aşı yaptırmaları şartıyla aylık düzenli para yardımı yapıldı. Program sayesinde aşırı yoksulluk %10'dan %4'e düştü. Dünya Bankası bu programı en düşük maliyetle en yüksek sosyal etkiyi sağlayan model olarak tanımladı. Bu programdaki en önemli nokta şu, sosyal devlet yalnızca yardım değil, sosyal katılımı teşvik eden bir model olarak uygulandı. Balık vermek yerine balık tutmayı öğrettiler yani. Ama tabii en büyük sorun gölge ekonomi ve yolsuzluk meselesi.
Brezilya'da gölge ekonomi, gayri safi yurt içi hasılanın %17'sine denk geliyor. Yani 350 milyar dolarlık kayıt dışı ekonomik faaliyet var. Bu da vergi kaybına, düşük sosyal güvenceye, düşük emeklilik haklarına yol açıyor. Yolsuzluk ise sistemik bir sorun. Odebrecht skandalı örneğinde 12 Latin Amerika ülkesinde rüşvet dağıtıldığı ortaya çıktı. Bu sistemin parçaları arasında medya, yargı, iş dünyası ve siyaset var. Bu aslında Latin Amerika ülkelerinin bir tür ortak özelliği gibi. Bir film vardı. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Hangisi? Film LatinAmerika ile mi ilgili?
Evet. Fernando Pino Solanas'ın El Viaje yani Yolculuk adlı filminden bahsediyorum. Orada El Turco gibi yöneticilerin hırsızlıklarından, rüşvetten, halkı nasıl soyduklarından çok ironik bir şekilde bahsediyordu. Bütün ülke bok altında yüzüyordu. Filmi izlemeni şiddetle tavsiye ederim. Bu arada vergi sistemi nasıl? Adil bir vergi sistemi olduğu söylenebilir mi?
Hayır. Ne yazık ki hayır. Brezilya vergi sistemi tersine adalet üzerine kurulu. Yoksullar daha fazla vergi ödüyor. Dolaylı vergiler, yani tüketim üzerinden alınan vergiler %50'ye yakın. Gelir vergisinin üst oranı ise sadece %27,5. Zenginsen yırtıyorsun yani. Vergi affı gibi uygulamalar çok yaygın ve bu kayıt dışı kazançlar için sicil temizliği, zenginlerin vergi kaçırmasını kolaylaştırıyor. Bu sistem, sınıfsal adaletsizliği yapısal hale getiriyor.
Kadın emeği ekonomide nasıl temsil ediliyor?
Kadınlar özellikle kooperatiflerde ve sosyal girişimcilikte daha fazla yer buluyor. Ancak hala kadınların %60'tan fazlası kayıt dışı çalışıyor. Kadınların ortalama ücreti erkeklerin %75'i kadar. Tarımda, ev hizmetlerinde ve tekstilde kadın emeği belirleyici. Mulheres em Movimento gibi hareketler kırsalda üretici kadınların görünürlüğünü artırıyor. Kadınlar için ekonomik bağımsızlık sadece gelir meselesi değil, yaşam güvencesi demek. Tabii kentsel yoksulluk var. Favelalar ilginç bir tablo.
Rio de Janeiro, Sao Paulo gibi şehirlerde milyonlarca insan favelalarda yaşıyor. Bu bölgelerde altyapı yok, eğitim eksik, güvenlik devlet dışı aktörlerin elinde. Bazı favelalarda uyuşturucu kartelleri vergi topluyor, kendi yasalarını uyguluyor. 2010 yılında başlatılan ve favelaları hedef alan projeler çoğu zaman güvenlikçi yaklaşımla ilerledi. Ancak sosyal dönüşüm sağlayamadı. Bu tür yerlerde kadınlar daha kötü koşullar altında yaşıyor. Bir başka sorun ise eğitim. Devlet okullarının kalitesi çok düşük. Özel okullar ile devlet okulları arasında uçurum var. 2022 PISA verilerine göre Brezilya öğrencileri, matematik ve fen alanında OECD ortalamasının %40 altında. Dijitalleşme süreci ilerlese de kırsalda hala %30'dan fazla vatandaşın internete erişimi yok. E-devlet uygulamaları yaygın ama erişimde sınıf farkı belirleyici.
Kötü bir tablo. Bu arada Brezilya, BRICS üyesi. Bildiğiniz üzere bu batı dışı kalkınma ve finans vizyonu öneren bir blok. Brezilya'da Rusya, Çin ve Hindistan'la birlikte bu yapının kurucularından biri. Yeni Kalkınma Bankası aracılığıyla altyapı projelerine finansman sağlandı. Ancak iç siyasi krizler ve ekonomik istikrarsızlık Brezilya'nın bu blok içindeki etkisini zayıflattı. Yine de BRICS, IMF ve Dünya Bankası dışı alternatiflerin mümkün olduğunu gösterdi. Gel gelelim en önemli soruya. Biz Kürtler bu deneyimden ne öğrenebiliriz? Brezilya ile aslında biz Kürtlerin tarihsel bağları var. Birçok Osmanlı vatandaşı gibi Kürtler de buraya gitti. Hatta buraya yerleşenlerden bazıları Mısır Barazi Kürtleri olduğu için Brezilya ismini aldığı söyleniyor. Bugün de Lübnan, Suriye, Filistin, Mısır, Ürdün ve Suudi Arabistan kökenli oldukları söylenen 12 milyon Brezilyalı var. Yine Osmanlı sebebiyle El Turco denilen çok kişi var Latin Amerika'da. 45 milyon toplam Arap'tan bahsediliyor kıtada. Evet, biz Kürtler ne öğrenebiliriz?
Brezilya'nın tarihsel çelişkilerle yoğrulmuş ama toplumsal hareketler ve kurumsal dönüşümlerle örülü kalkınma deneyimi, Kürtler açısından çok katmanlı dersler barındırır. Tarım sadece üretim değil, toplumsal adaletin temelidir. Örgütlü üretim, özgürleşmenin zemini olabilir. Kürdistan'da toprak hakkı, adil mülkiyet dağılımı ve üretim kooperatiflerinin güçlendirilmesi gerekir. Kürdistan'da tarım alanlarının önemli kısmı özel mülkiyet, aşiret kontrolü ya da kamulaştırmalarla bölünmüş durumda. Boş veya kullanılmayan arazilerin üretime kazandırılması ve üreticilere devri hedeflenebilir. Böylelikle arazi sahipleri ya üretmek zorunda kalacaklardır ya da toprakları üretilen kişilere devredilecektir. Aslında İslam fıkhında da benzer bir uygulama var. 3 yıl işletilmeyen tarlanın üzerindeki mülkiyet hakkı düşer. Brezilya deneyiminden tarımsal özyeterlilik için yerel tohum, ortak ekipman, ortak pazarlama kooperatifler konusunda örnek alabiliriz. Brezilya'daki 6000'den fazla kooperatifin sadece tarımda değil, sağlık, finans, enerji, barınma gibi alanlarda da faaliyet göstermesi, Kürtler açısından ekonomik özerklik perspektifine katkı sunar.
Kürdistan'ın tüm bölgelerinde kooperatifçilik hala çoğunlukla sembolik düzeyde ve solcu dinozorların bir tür fantezisi durumunda. Oysa özellikle kadınların, gençlerin ve köylülerin dahil olduğu çok paydaşlı, şeffaf ve hesap verebilir yapılar desteklenmeli. Mikrofinans ve kredi kooperatifleri, büyük sermayeye ulaşamayan halk için alternatif finans mekanizmaları sunabilir. Demokratik ekonomiler, sadece devlete yaslanarak değil, halkın kendi iç dayanışma yapılarıyla inşa edilir. Diğer taraftan enerji meselesi çok önemli. Brezilya'nın elektrik ve biyoyakıt başarısı, Kürdistan'ın dağlık yapısı ve güneş potansiyeli göz önüne alındığında güçlü bir örnektir. Güneş panelleri, mikro-hidroelektrik santraller, rüzgar türbinleri gibi yerel enerji sistemleri hem kalkınma hem de bağımsızlık aracıdırlar. Güney Kürdistan'da büyük bir elektrik problemi var. Oysa güneşli gün sayısı 340 civarındadır. Yıllık ortalama güneşlenme süresi yaklaşık 3900 saat civarındadır. Bu da günlük ortalama 10,7 saat güneş ışığına denk gelmektedir. Güneşten bile elektrik üretemiyor olmak bu çağda çok kötü. Yerel belediyeler ve topluluklar kendi enerji kooperatiflerini kurabilmeliler. Dışa bağımlı enerji sistemleri yerine yerel kontrol, uzun vadede ekonomik istikrar getirir. Üstelik enerji bir güvenlik meselesidir. Enerjiyi yöneten, kalkınmayı yönetir. Yine Brezilya'daki aile yardımı programı, gelir aktarımının doğrudan yoksul hanelere yönlendirilmesinin nasıl güçlü bir sosyal etki ürettiğini gösterdi. Kürdistan'ın özgür parçalarında doğrudan sosyal destek sistemleri genelde merkezden dağıtılan yardımlar biçiminde oluyor. Bunun yerine, şartlı sosyal yardımlar, okula devam ve sağlık hizmeti kullanımını teşvik edebilir. Yerel yönetimlerin bu süreçte aktif rol alması, sosyal politikanın başarısını sağlar. Sosyal destekler sadaka değil, üretim endeksli olmalıdır. Diğer taraftan işgal altındaki parçalarda sosyal dayanışmayı güçlendirerek benzer bir ağ kurulabilir. Bunun için Kürt sivil toplum kuruluşlarının yapabileceği çok şey var. Sen ne eklersin Şehriban?
Petrobras ve Odebrecht gibi örnekler, devletin iç içe geçtiği ekonomik yapının denetlenmediğinde nasıl çöktüğünü gösteriyor. Kürdistan'ın tüm bölgelerinde yerel yöneticilerin şeffaflıkla hareket etmesi, halkın güvenini doğrudan etkiler. Katılımcı bütçeleme, harcama takibi, halk denetimi ve düzenli raporlama gibi mekanizmalar kurulmalı. Halk sadece seçimlere değil denetim süreçlerine de dahil edilmeli. Kurumlar şeffaf değilse halk yönetemez. Şeffaflık bir siyaset biçimidir. Bir diğer konu kadın emeği ile ilgili. Brezilya'da kadınlar, özellikle kooperatiflerde ve kırsal girişimcilikte ciddi rol oynuyor. Kürt kadınlarının tarımsal üretimdeki rolü kayıt altına alınmalı, güçlendirilmeli. Kadın kooperatifleri, eğitim, üretim, satış ve savunma alanlarında örgütlenmeli. Kayıt dışı çalışmanın yerine sosyal güvence mekanizmaları geliştirilmelidir. Kadın emeği tanınmadıkça ekonomi eksiktir. Kadının üretimdeki rolü, toplumun gücünü de gösteriyor.
Brezilya'daki tersine işleyen vergi sistemi, yoksulu ezen politikaların ne kadar sürdürülemez olduğunu gösterdi. Kürt bölgelerinde vergi sisteminin gelire, mal ve kazanca göre adil dağılımı şart. Kürdistan'ın özgür bölgelerinde yerel yönetimlerin vergi toplama ve harcama yetkileri artırılmalı. Kayıt dışı ekonomi ile mücadele, vergi sisteminin hakkaniyetli olmasını destekler. Mali özerklik, yalnızca gelirle değil, adaletli vergi politikalarıyla mümkündür. Brezilya'daki favela örneği, adaletsiz şehirleşmenin nelere yol açtığını gözler önüne seriyor. Kürt şehirlerinde büyüyen çarpık kentleşmeye karşı kamusal altyapı, konut politikası ve ulaşım sistemleri geliştirilmeli. Gecekondu alanları rehabilite edilmeli. Yerinden etmelerden kaçınılmalı. Kentsel dönüşümler yapılmalı. Kent, sadece binalardan ibaret değildir. Sosyal adaletin mekanıdır.
Brezilya'nın BRICS deneyimi, Batı merkezli ekonomik ilişkilerin dışında da kalkınma yolları olabileceğini gösteriyor. Kürtler yalnızca Batı merkezli projelere değil, Çin, Hindistan, LatinAmerika ve Afrika gibi yeni güçlerle çok yönlü ilişkiler kurmayı düşünmeli. Ekonomik çok kutupluluk, diplomatik bağımsızlık kadar stratejik önem taşır. Alternatif ilişkiler, alternatif geleceklerin kapısını açar. Bir de geçmişte hayvancılık yapmış biri olarak son olarak şu noktayı da ekleyeyim. Kürdistan'da hayvancılık hala küçük, parçalı ve kayıt dışı. Brezilya bize şunu öğretiyor. Eğer örgütlü bir yapıyla soğuk zinciri, pazarlamayı, ihracatı planlarsak, hayvancılık dev bir ekonomik potansiyele dönüşebilir. Hem Güney Kürdistan hem de Rojava'da bunu başarabilecek potansiyele sahibiz.
Kürtler için Brezilya'nın deneyimi, büyüme değil, adil kalkınmanın nasıl inşa edilebileceğini gösteriyor. Yerel halk hareketlerinden kadın kooperatiflerine, enerji politikalarından eğitim reformuna kadar birçok başlıkta, Brezilya örneği bir uyarı ve ilham kaynağıdır. Ekonomi konuşmak, sadece rakamları değil, yaşamı konuşmak demek. Brezilya'dan Kürdistan'a uzanan bu bağlamda, bizim de başka modelleri öğrenmeye, düşünmeye ve kendi yolumuzu inşa etmeye ihtiyacımız var. PAKURD Akademi'nin ekonomi konuşmalarında Brezilya'nın ekonomik hikayesini tüm boyutlarıyla ele almaya çalıştık. Bir sonraki bölümde Almanya'yı konuşmak üzere tekrar buluşacağız. Bizi takip etmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızı iletmeyi unutmayın. Sevgili dinleyenler, Kürt kalın, Kürdistani kalın.